Herkese yeniden merhaba, ben Burcu Ece Yıldız. Bugün sizlerle iki bin yirmi bir dijital ajandamı düzenleyeceğiz. Videoya geçmeden önce çok küçük bir teşekkür etmek istiyorum. Kanalımız sonunda on bin aboneye ulaştı ve gerçekten abone olan herkese çok çok teşekkürler. Lafı daha fazla uzatmadan isterseniz hemen videoya geçelim. Uzun zamandır notlarımı almak için GoodNotes beş uygulamasını kullanıyorum ve dijital ajandamı da bu uygulama üzerinden yürütüyorum. Notları alırken tabii ki kaleme ihtiyacımız var. Şu anda görmüş olduğunuz Apple Pencil birinci nesili kullanıyorum notlarımı almak için. Yaklaşık iki yıldır kullanıyorum ve hala bir sıkıntı yaşamadım. Gayet güzel götürüyor beni. iki bin yirmi için kullanmış olduğum ajandayı ise GoodNotes'un içerisindeki hazır sayfadan oluşturmuştum. Bu sayfa direkt planlayıcı şeklinde, sadece üstüne ayları ve günleri yazmanız yeterli oluyordu. Aslında bu basit ajandayı bayağı bir kullandım yaklaşık bir buçuk yıl boyunca. Bitirdiğim işleri ise pembe vurgulayıcı kalemle çiziyordum. Burada gördüğünüz gibi iki bin yirmi takvimi var ve burada küçük küçük notlarımı alıyordum üstüne. Ya akademik takvim ya da genellikle doğum günlerini işaretliyordum. Şimdi gelelim iki bin yirmi bir ajandama. Bunu aslında bir takip ettiğim YouTube kanalından buldum. Videonun açıklama kısmında nasıl indirebileceğinizi detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Tranks Adventure adlı kanalın ilgili videosunda açıklama kısmında bir link var. Bu linki açıyoruz ve direkt bizi Drive'a yönlendiriyor. Burada altı farklı renkte ajanda var. Ben sevdiğim bir rengi seçip indiriyorum şimdi. Gördüğünüz gibi sağ üstte indirme butonu var. Ona basıyoruz. Evet, P D F'in yüklenmesi biraz sürüyor. P D F açıldıktan sonra sağ üstteki paylaş butonuna basıyoruz ve GoodNotes'a geçiş yapıyoruz. Buradan direkt istediğiniz klasöre aktarabilirsiniz dosyayı. Ben zaten hali hazırda indirdiğim için direkt ajandaya geçiyorum. Ajandanın içerisinde farklı fonksiyonlarda kullanabileceğiniz iki yüz sayfa bulunuyor. Şimdi içerisinde ne mevcut tek tek bunlara bakalım. Sırasıyla tüm yılın takvimi, aylık planlayıcı, haftalık planlayıcı, ajanda, bütçe takibi, alışkanlık takibi, günlük mod takibi ve bonus kısmı bulunuyor. iki bin yirmi bir genel takviminde ayların altında küçük notlar alabileceğiniz yerler var. Sağ kısımda da yıllık hedeflerinizi yazabileceğiniz kutucuklar mevcut. Şimdi gelelim aylık planlayıcıya. Örneğin Ocak ayı için yukarıda tüm günleri gördüğünüz takvim var. Yanında notlar kısmı bulunuyor. Aşağıda ise her güne işlerinizi yazabileceğiniz planlayıcı var. Aşağıda gördüğünüz butonlar ajandanın en güzel kısmı bence. Şimdi bunların ne işe yaradığına biraz bakalım. Şu anda kalem yazma seçeneğinde. Bunu sağ üstten kapatarak yazma modunu kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kalem artık yazmıyor ve kaydırma moduna geçiş yaptı.
Şimdi ajandada bulunan kısa yol butonları aktif ve bastığınızda sizi ilgili sayfaya götürüyor. Ana sayfadan basıp ayların ayrımına geldim ve gitmek istediğiniz aya basıp o sayfayı rahatça bulabilirsiniz. Bence bu gerçekten çok çok kullanışlı bir özellik. Çünkü iki yüz sayfalık ajandada kaybolmuyorsunuz ve size vakit kazandırıyor. Burada yanda gördüğünüz butonlar da aktif. Hemen basıp mesela Nisan ayına geçiş yapabilirsiniz. Her sayfada ana sayfa butonu var. Basınca sizi ajandanın ilk sayfasına götürüyor. Şimdi ajandayı az çok öğrendiğimize göre doldurmaya başlayabiliriz. Bugün Ocak ayını beraber planlayacağız. İlk olarak genel takvimde işim olduğu günleri renk koduyla işaretliyorum. Her şey mor olduğu için mor tonlarını tercih ettim. Açıktan koyuya vurgulayıcı mor tonlarını kullanacağım bunu yaparken. Mesela en açık moru resmi tatilleri işaretlemek için kullanalım. Bir tık daha koyusunu seçip onu da ödev, sunum ya da quizlerimin olduğu günler için kullanacağım. Okuldaki her şeyimiz İngilizce olduğu için ajandanın çoğunu genellikle İngilizce yazmayı tercih ediyorum. Şimdi bunu sığdırmayı beceremediğim için seçme aracıyla biraz sola kaydıracağım. Evet, sanki böyle güzel oldu. Son olarak en koyu moru alıyorum ve final tarihlerimi üzülerek bununla işaretleyeceğim. Evet, renk kodlarımız hazır. Şimdi ise ayı doldurmaya başlayalım. bir Ocak'tan başlıyorum. Resmi tatil. Bir koyusunu alıp ödevlerimi, sunumlarımı ya da kısa sınavlarımı işaretleyeceğim. Ocak ayında yapacak o kadar çok şey var ki sizi bununla sıkmak istemiyorum. Hızlı hızlı dolduralım. Sıra geldi finallere. Gördüğünüz gibi zaten peş peşe bir sürü finalim var. Umarım buradan sağ çıkabilirim. yedi tane final var ve hepsini işaretledik. on dördünde bir proje varmış. Onu da işaretliyoruz ve maalesef üzülerek ayı bitiriyoruz. Evet, burası bitti. Hemen ana sayfaya geçiyorum ve aylık planlayıcıya gidiyorum. Ocak ayının aylık planını yapacağız. Burada görmüş olduğunuz boş kısmı yukarıda yapmış olduğum renkleri kopyalayıp yapıştırarak dolduracağım. Bunun için seçme kalemini alıyorum ve bütün renkleri seçip kopyalaya basıyorum. Daha sonrasında aylık planlayıcı kısmına geliyoruz ve bunu yapıştırıyoruz. Hemen bir ayar çekiyorum buna. Gördüğünüz gibi aşağıdaki kısım kaydı. Onları da düzelttikten sonra bitiyor. Not kısmına da renk kodlarının ne anlama geldiğini yazacağım. Onu da buradan kopyalıyorum. Ve aylık planlayıcıya geri dönüyoruz. Buraya not kısmına yapıştırıyorum.
Gördüğünüz gibi yukarısı hazır. Şimdi ise kutucuklara o gün ne olduğunu yazalım. bir Ocak resmi tatil, hemen onu yazıyorum. Daha sonrasında dolduracak çok fazla günümüz olduğu için sizi müzikle beraber baş başa bırakıyorum ve hızlandırılmış bir şekilde izleyebilirsiniz. Ocak ayında yapılacakları günlere yerleştirdik. Şimdi ana sayfadan alışkanlık takibine basıyorum ve tekrar Ocak ayını seçiyorum. Buraya yoga yazacağım ve hangi günler yaptıysam sağdaki kutucuklara gün gün işaretleyeceğim. Umarım yaparım. Kendime hiç güvenmiyorum ama. Evet, iki bin yirmi bir dijital ajandamızı doldurduk. Tekrardan on bin abone için çok çok teşekkür ederim herkese. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.